Benim misafirim gelecek. Ben hala iş yapıyorum. Yatak odasını yerleştirdim, temizledim. Bazanın altını altını sonra gece halledeceğim. Detaylı girmem lazım. Sildim, süpürme işim bitti, yerleştirme işim kaldı. Şimdi bir önceki yatak bir altmıştı. Bu iki metre. Ben onca güzel nevresim takımı almıştım kendime. Onların hepsi şimdi bu yatağa olacak mı olmayacak mı? Ben iki metrelik yatağa nevresimi nereden bulacağım? Ve yine çok güzel beyaz bir nevresim takımı yıkadım. Yine bir uyanıklık yaptım. Daha doğrusu uyanıklık değil. Vallahi ki fırının fişi çıkmış arkadan. Sildim ya geçen gün çektiğimde fişini takmamışım ben onun. E şimdi onun fişini takmak için buzdolabını çekmem lazım. Çünkü arkasında fiş, hiç onunla uğraşamazdım. Çünkü onu çektiğimi silmeden itmem ben. Onu silmil derken o çok işli var. Böreğini annem de pişirttirdi. Fırınım tertemiz duruyor. Canım. <laughs> Canım fırınım. Ama böreğin bir tanesini anneme verdim bu arada. Göz hakkı diyerekten. Bu kadar da hayırlı bir evladım ya. Ey gidi kızım, benim kimsini bulamazsınız bak. Şimdi bir de mantı haşlıyorum. Ya. Bu arada ben bunları şimdi yapmadım tabii ki. Ben mantıları falan doldurup buzluğa atıyorum. İşime lazım olduğunda çıkarıyorum. Ya ben ele hamarat bir adamım. Ee, siz beni ele boş bir kola şişesi mi sandınız? Her yerim pırıl pırıl. Kestane aldım. Bak kestaneyi de yıkadım, suya koydum. Lökel apartmanı zırlamayı size de aldım. Kız bu Prada neymiş? Ömrümü yediniz benim. Cemile'sinden Buse'sine kadar, müteahhitin karısına kadar herkes almış. Oo Prada mı? Oo Prada mı? Arkadaşlar sakin olun. İnternetten iki buçuk liraya aldım ben bunu, altı yüz takım. Hem de alalı oldu belki bir buçuk sene de bana yanlış beden göndermişler. M istedim, X large göndermişler. Geri de veremedim. Ben de terziye götürdüm kargoya para verene kadar. Terzide daralttırdım, daha yeni giyiyorum. Ben pijamalarımı çok seviyorum ama şimdi misafir geliyor diye. Bir de adam ilk defa gelecek, pijamayla mı karşılayayım? Ayıptır. İkincisine zaten giyerim. Ayrıca çakma. Ben öyle onlara dünyanın parasını verecek adam değilim. Ama bak sahtesiyle bile aklınızı alırım. Reklam yazacağım şimdi şuraya kocaman. Öyle Prada'ya Krada'ya para vereceksem o işim var. Sanki benim üstümdeki otuz milyar olsa ki bana faydası var. Güzel ve şık olduktan sonra isterse beş bin lira olsun, üç bin lira olsun. Hiç derdim değil. Bu arada mantım haşlandı. Şimdi bir yoğurt çalıyorum. Ee, ben Prada'ya para verecek adam mıyım? İyi gidi kızım. El eliyle mal sahibi olunuyor ya. Şimdi var diye böyle çar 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 harcarsan yaşlılıkta kuru çulun üstüne oturursun. Allah göstermesin. Daha ben evleneceğim, kardeşim evlenecek, ev düzülecek. Ee, ee.
Öyle elim boş götüm yaş bir adam değilim ki. Hadi bugün de böyle harcayayım. Sadece kendimi düşünemiyorum maalesef. Bir sürü düşüneceğim insan var. O yüzden düzgün harcamam gerekiyor. Ama gencim tabii ki. Gözümü de hiçbir şeyde bırakmıyorum. Zaten gözüm markada yok. Gözüm markada olsaydı alırdım. İşte gerek yok. Bana yakışan modadır. Gerisi tırıvırı, kırıvırı boş ver. Tayır hayır hayır ama ev eşyasını alırım bak. Şimdi size bir hikaye anlatacağım da. Bunu neyse daha önce Gamze'ye anlatmıştım. O yüzden rahatlıkla anlatıyorum. Ta bundan kaç sene önce diyeyim. Dur iki bin yirmi dörtteyiz biz. sekiz sene önce falan bir tane kız arkadaşım var. Büşra benim aklıma girdi ki bana bak dedi. Şey e, <clears throat> marka falan al kendine dedi. Güzel görünsün falan, tamam. Ben yine aynı şık şık giyiniyorum ama tabii marka değil. Neyse bunların aklına uydum ben. Gittim ayağıma bir tane marka spor ayakkabı, marka pantolon, bir de tişört aldım. Giydim ben bunları da, ben bunları annemin kredi kartıyla taksitle aldım. Kendi kartım doluydu çünkü. Annemin kredi kartıyla taksitle aldım. Ve ben kızdan ayrıldıktan sonra altı ayda onları taksitini <laughs> ödedim. O yüzden sakın böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Sonra aşk meşk bitiyor, taksitler size kalıyor. Boş verin, sakın bir başkasına iyi görüneceğim diye pahalı markalı şeyler almayın. Zaten sizi seven her şekilde sever. O yüzden takılmayın öyle şeylere.
Yemin ediyorum. Buradan çıktığım gibi doğruca Maltepe minibüsüne binerim.
Bin gel kız, çayı demledim zaten. Gel birlikte içeriz. Bak farkında mısınız? Herkes güzelim Maltepe Maltepe diyor. Maltepe çok güzel bir ilçe. Keşke bütün İstanbullular Maltepe'de yaşayabilse. Canım Maltepe. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda güzel Maltepe'me. Çok seviyorum. Benim için Maltepe vazgeçilmez. Gecekondun olsun, Maltepe'de olsun.
Hoş geldiniz.
Gökdelenlerin arasında yaşam mücadelesi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Serhat'cığım e, nişanda makyajı yaptı ve herkes bayılmıştı. Ellerine sağlık tekrardan. O softluğuyla, doğallığıyla Gamze çok güzel çıkmıştı. Düğünde de inşallah kendisi bizimle olacak.
Tabii ki.
Ama bu sefer düğüne katılacaksın.
Eğleneceğiz. Katılacağım, bir de seninle beraber oynayacağız.
Nişana katılmadığı için nişan atmosferinden ve dedikodularından pek haberdar değil ama düğüne gelirken iki tane antidepresan, bir şişe de papatya çay alırsan sevinirim.
Altınım, altınım.
Altını zaten. <laughs> Söylememe gerek yok da onu ben şey yapmayayım dedim, değinmeyeyim dedim.
<laughs> Ayıp olmasın diye.
<laughs> Yok onu ben düğünden önce üç gün zaten story'de söylüyorum <laughs> genelde.
Yeni misafir. <laughs> Herkesi etiketliyor musun peki?
Tabii.
Ha.
Paylaşanlar eve gelip kaseti izlerken de tek tek ayrıca paylaşıyorum.
Harika bir gün.
Çeyrektir, gramdır, yarımdır. Ve düğünde o yemekler nasıl yeniyor, yaş pastayı nasıl yeniyor. Salonda herkes gitse bile saat gece bire kadar nasıl halay çekiliyor. Şu ana kadar gittiğin düğünleri tamamıyla unut. Ya sanat camiasıyla alakası yok bizim düğünlerin kesinlikle. Sen Serhat tabii Çırağan Sarayı'nda genellikle kanepelerin üstüne kürdan batırmalar alışık olduğu için bizim nişanlı.
Hayır ya, ben buyum ya.
Herkes öyle zannediyor biliyor musun? Ama Serhat cidden öyle biri değil. Tam bir lokel masası adamı.
Lokal masasındayım.
Ya. Bugün gündüz hadiseyle de akşam benle, düşünün artık.
Çayım da burada.
Adamdaki bu gece yaşayacağı travmayı. <laughs> Bir saattir ona yengemlerin nesilleri falan anlatıyorum. İnşallah çıkışta acile gitmez. Ve Kadir yine bir büyük konuşmanın bedelini ödedi. <laughs> Ben bugün misafir gelecekken neden kalkıp dedim ki evde Türk kahvesi tutmuyorum, yok Türk kahvem yok diyorum diye. Çok pişmanım ama afiyet olsun Serhat Beyciğim. Ne demek?
Ellerinize sağlık.
Bunlar bize allık, ruj, far olarak <laughs>
<laughs> Düğünde düğünde.
Aynen. Serhat dedi ki masayı toplayalım. Dedim ki sakın elleme. Ben tane tane keyif ala ala onların her birini boşaltacağım, yıkayacağım, kurulayacağım. Kahveye devam ediyoruz. Bu saate temizlik yapmayacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sabaha hiçbir iş bırakamam. Bir sonraki lokel için hepsi vakumlanıyor. Bak. Bir misafir daha ağırlarım ben onlarınla. Sana dudu, kalksana. Bu story izlediğinizde belki şu an sabah olmuş olacak. Siz uyumuş uyanmışsınız. Ama Kadir hala temizlik yapıyor. Çık çık.
Allah'a şükürler olsun ki iki ayın ardından adam akıllı yatak odamda yatabiliyorum. Şükürler olsun sabah. Güneş ışığıyla uyanacağım da güneşin doğmasına da bir şey kalmadı. Allah'ım. Vallahi yerden yüksekte yatmak varmış bak. Yere böyle uçuruma bakar gibi bakıyorum. Yerlerde sürünmekten canım çıktı. Şükür bir karyola yüzü gördüm. Hadi Allah'a emanet olun, bakalım sabah kaçta kalkacağım. Yarın da ütüm var. Bu bazanın altı yerleşecek. Yatak odasını yerleştireceğim. Yaparız be gülüm. Aman iş eşektir yürütürsen gider demişler. Hadi hayırlı geceler. Uyumak istiyorum. Ama uyuyamıyorum. Mutfağa dördüncü kez inişim. Her inmemde bir kurabiye bir kek ağzıma atıp geri yukarı çıkıyorum. İnşallah yatacağım. Yani besmele çekmedik diye onun gelip işeme hakkı mı oluyor? Ben milletin evine buraya besmele çekmemişsiniz diye oturup çövdürüyor muyum? Böyle bir hakkı mı var yani? Çekmemişim, çekmemişim, unutmuşum. Bu hemen senin gelip işeyeceğin anlamına mı geliyor? Onun bunun evine işenilir mi? Hay sen koskoca şeytansın, anladın mı? Koskoca şeytansın, senin bilmediğin yok. Sana mı kalmış benim yorganıma işemek? Ay şeytan bile kafayı benden bozmuş ya. Uf. Hay aramızda iyi halbuki. <laughs> Yani benim de yorganıma işiyorsan artık ne diyeyim. Ama ben senin bacağını işeyeceğim, sen dur. Allah'tan ki çok yeni bir yorgan. Yok ya, o da yeni yorganımdı benim. Allah'ın belası, bari eskilerden işiyeydin. Hiçbir şey demiyorum. O kadar günahım var, bir de benim yorganımın günahı senin boyuna olsun inşallah. Yorganda gene var, kopar kopar gene var. Hiçbir şeycikler demem. İki yakan bir araya gelmesin senin şeytan gibi. Heh, senin bacağın kırılsın. Gaza gelip saydırdım ama inşallah başıma bela olmaz. <laughs>
Karın geldiğinde.
Annem dedim ki ben gideyim artık, yukarıda işim var, ütüm var. Diyor ki kaç senedir bu evde oturuyoruz. Bu arada bu Aralık on dokuzda ikinci senemize gireceğiz. Daha bir kere evde yayılıp oturduğunu gör. Ayakta mıyım anne?
Hayır, oturmaktan usandığın bir günü söyle. Oturarak kemiklerinin yorulduğu bir günü söyle.
Ay ne kadar sıkıcı bir hayat. Hiç sevmem o.
Bence onu e, evlenince bekliyorum. Bir ümidim o kaldı.
Ya. <laughs>
Bir ümidim o kaldı.
Orada da göremezsen.
Hanım gelince belki.
İnşallah gelinime güveniyorum o konuda.
Hmm, gelinle güven.
Seni
O yata yata kemiklerini benim yerime de dinlendirir. Sen hiç merak etme. Ha.
olsun köle.
Bak ona o konuda güven. Sana <laughs> senin bu isteklerini ancak o gerçekleştirir.
Kölne katan. Kölne yatan şaşıyla kalkarmış bir laf vardır.
Orada şaşı kalacak biri varsa o da Gamze, ben değilim.
Bence hanımın e, fendi erkeğe yendi bir lafı vardır. İnşallah o konuda yenmesini isterim.
Vallahi geçen gün geldi de o televizyonu izledi. Ben kalktım işim gücüm gördüm.
O şimdi o o yeni daha dur şimdi.